Çevrim içi mez dezenformasyonun tespit edilmesinde algılanan yetkinlik. Üçüncü kişi etkisini yeniden düşünme. Asuman Kutlu. Davison tarafından alanyazına kazandırılan üçüncü kişi etkisi, medyanın kişiler üzerindeki doğrudan etkisi yerine medyanın algılanan etkilerine odaklanarak medya etki teorilerinden farklı bir bakış açısı sağlamaktır. Literatürde üçüncü kişi etkisi, farklı kitle iletişim araçlarında algısal yanlılığı ve bu yanlılığı arttıran etkenleri de tartışacak şekilde oldukça geniş bir yelpazede ele alınmaktadır. Dijital dezenformasyonun konusu, üçüncü kişi teorisinin yeni bir bağlamda ele alınmasını sağlayarak yapılan çalışmaları arttırmıştır. Covid-19 salgınının yarattığı tehditle birlikte sağlık haberi tüketiminin artması, pandeminin nedeni, önlenmesi ve tedavisine ilişkin mez dezenformasyonun geniş çapta yayılmasını beraberinde getirmiştir. Kaynak güvenirliği, üçüncü kişi hipotezinin sınanmasında bir değişken olarak ele alındığında, kişilerin çevrim içi mez dezenformasyonun diğerlerinin üzerinde daha güçlü bir etkiye sahip olduğunu düşünme eğiliminde olacağı ve kendileri ve diğerleri üzerinde oluşan etkiyi değerlendirirken çevrim içi mez dezenformasyonu tespit edebilmede kendilerine duydukları güvenin etkili olabileceği düşünülmektedir. Bu nedenle araştırma, kişilerin sağlık konulu mez dezenformasyonun etkilerine ilişkin algısını ve üçüncü kişi etkisini etkileyen olası değişkenleri ortaya çıkarmayı amaçlamaktadır. 2021 Ocak ayı içinde Türkiye'de 767 internet kullanıcısıyla çevrim içi bir anket uygulaması gerçekleştirilmiştir. Üçüncü kişi etkisinin tespit edilmesinde bağımlı değişken T-testi ve üçüncü kişi etkisiyle ilgili değişkenlerin belirlenmesinde hiyerarşik regresyon analizi uygulanmıştır. Elde edilen sonuçlar, üçüncü kişi etkisinin sağlık konulu çevrim içi mez dezenformasyonuna ilişkin de geçerli olduğunu ve kişilerin dijital mez dezenformasyonunun tespit edilmesiyle algıladıkları yetkinliklerinin ve dijital mez dezenformasyona maruz kalma durumlarının üçüncü kişi etkisinin önemli yordayıcıları olduğunu göstermiştir.